Çamlıdere Gölün Yazı'dan tekrar merhaba. Yarın beton atılacak. Bundan önce bir video çekip kısaca neler yaptık, hangi aşamaları kat ettik bunu bir özetleyeceğim bir video hazırlamak istedim. Hangi noktalardan nereye geldik? Çünkü yani yaptığımız işlerin yanı sıra bir de bu işin parasal boyutu var. Onunla ilgili de bir video çekeceğimi duyurmuştum. Zaten hazırlıklarını yapıyorum. Yani e, bugüne kadar ne kadar para harcadık? E, yani yaptığımız işleri biliyorsunuz kaba inşaat diye geçiyor. İşte bunu bir özetleyeyim. Yani biz e, arsayı aldık. E, geçen sene e, dokuz onuncu aylarda e, arsayı aldıktan sonra bir süre işte e, araştırma safhası oldu. Yani neyi araştırdık? Buraya bir prefabrik mi, çelik yapımı, e, taş mı, işte ahşap mı, neler yaptırabiliriz diye. O süreçlerden sonra e, betonda karar kıldık. E, bir iki ayrıntı var, onları daha önceki videolarda söylemiştim. Onları direkt atlıyorum. Yani biz bu arsanın üzerine e, yaptıracağımız bu evin projesi netleştikten sonra e, bir mimarla anlaşıp e, yola çıktık. İlk önce e, tabii mimarla anlaşmadan önce de bir e, şeyi, su basmanını, betonu, duvarları, işte çatıya kadar yapacak e, ekiplerle de görüştük. Ayarlamaları yaptık. Ondan sonra bağlantılarımızı yaptık. Ne bağlantısı yaptık? Çimento, kireç, demir, e, tuğla, kiremit. Yani ana başlıklar bunlar. Bunun yanında çivisi var, teli var. E, küçük ayrıntılar var. Onları geçiyorum. Bunların da bağlantısı yaptıktan sonra su basmanı atıldı. Bunu ileriki maliyet videosunda hangi e, iş ne kadar sürüyor onun da şeyini yapacağım. Yani işte araya bayram girdi, şu girdi, e, hafta sonu tatili vesaire derken yani hangi iş ne kadar e, sürüyor onun da e, orada e, takvimini belirteceğim. Burada sadece aşamalardan e, söz ediyorum. İşte su basmanını yaptık. E, Ondan sonra birinci kat duvarı örüldü. Birinci kat e, duvarı örüldükten sonra e, araya bir tesisatçılar geliyor. Yani su tesisatı ile ilgili altyapı hazırlıyor. Ondan sonra bir elektrikçiler e, birinci kat betonu atılmadan önce gelip şey yapıyor. Elektrik e, altyapısını döşüyor. Ondan sonra ikinci kat e, duvarlar örülüyor. Şimdi biz tekrar e, ikinci kat e, üstüne table dediğimiz yere yarın beton atılacak. O noktaya geldik. Bu arada tabii bahçe duvarı yaptık. E, Yani ufaktan bir çevre düzenlemesi yaptık. Çünkü bütün malzemelerin bir kalkması gerekiyordu. Şimdi çatıya doğru gidiyoruz. Yani bu beton atıldıktan sonra e, çatı sistemleri yapılacak. E, ondan sonra da ince işlere geçeceğiz. Yani bugüne kadar yaptığımız işlerin kısaca özeti bu. E, bunu dediğim gibi çekeceğim maliyet videosunda da bu yapılan işler bize neye mal oldu? Cebimizden ne kadar para çıktı? İki tane e, ev için iki katlı ikiz e, ev diyelim. Bunun her bir daire başına maliyetini tek tek hesaplayacağım. Hem e, şey başına e, hem kaba inşaat olarak yani kum, çimento, tuğla, e, kiremit gibi, bir taraftan da e, maliyeye e, ödediğimiz paradan tutun da belediyeye ödediğimiz para, işte ASKİ, e, enerji vesaire, bunların hepsini tek tek kalem kalem zaten yazdım. Hepsi dekontlarıyla var. Bunları alt alta üst üste koyup e, bu inşaatın e, kaba inşaat maliyetini bulmuş olacağız e, o noktaya geldiğimizde. Şu an çünkü hala ödemeler devam ediyor. E, betonumuz bittikten sonra beton e, kapanacak. Ondan sonra e, diğer yalıtım işi var, çatı oluğu işi var. Çatı oluğunu da en son yaptıktan sonra binanın kaba inşaat maliyeti netleşmiş olacak. Ben de onu burada e, sizlere rakam rakam tane tane bildireceğim. E, kanalıma üye olmanızı, e, videolarımı beğenmenizi ve bana destek olmanızı rica ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Çamlıdere Gölünyazı'dan herkese iyi günler, kolay gelsin.